Ela hangisi kafasını kaldırırsa o aletle kafasına pat diye vuracaksın, tamam mı? Ela kalktı vur. Kalktı vur. Buna buna. Buna buna. Sert vuracaksın Ela. Ela kalktı. Vur vur. Hızlı hızlı. Hızlanman lazım. Bunlar zombi kızım, zombi. Yemeğe geliyorlar seni. Hadi çok sert vur, çok sert vur. Ortadakine vur, ortadakine. Hadi. Ela. Ela şu ortadakine bir tane daha vur. Çok sert vur, yavaş vuruyorsun. Vur vur vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur, sondakine vur, sondakine. Vur çabuk çabuk, puanlar kazan çabuk. Heh, hızlan hızlan, güçlü vur, güçlü vur. Kız gücüyle vur yavrucuğum. Şu baştakine vur, başta. Ortadakine vur. Hızlan, evet evet evet, çabuk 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 çabuk. Zaman kaybetme, şu çıktı, şu çıktı Ela. Hadi hadi, ortadaki çıktı Ela. Ela köşedeki orta. Hızlan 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 Ela. Ela şuna vur. Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur. Hadi hadi. Süreyi geçirme kızım. Puanları topla. Zombiler gelecek. Hepsi çıktı, aman Allah'ım. Ela yetişemiyor arkadaşlar galiba. Pes mi ettin Ela? Yetişemiyor musun yoksa? Ela şuna da vur. Ela şuna vurmayı unuttun Ela. Ela şunu bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur.
Aşağıya çıkın. Aşağıya gidin.
Hadi. Ela bir daha vur kızım. Şuna da çok güzel stres atılıyor burada. Şuna da vur. Şuna da vur. <laughs> Çocuklarınızın canı sıkıldığında, kardeşlerinizin canı sıkıldığında arkadaşlar buraya geliyorsunuz.
Ela'cığım bitti kızım.